Selam, ben Kıvanç Ökten. on üç Mayıs günü iki bin yirmi üç yılının bizim açımızdan en heyecanlı cumartesilerinden biri olacak. üç sporcumuz aynı anda I F B B Pro League sahnesine çıkacak. Bugün Emin Çapan'ın yani Mehmet Emin Baydilli'nin İrlanda Pro'daki rakiplerini tanıtacağım. Bilmeyenler için Emin'in karnesine hızlıca bakalım. Geçen sene Portekiz'de bodybuilding kategorisinde Pro kartını kazandı ama klasik fizikte devam etme kararı aldı. Yılın devamında iki yarışmaya katıldı. İtalya Sheru Klasik'te dördüncü, İspanya Empro Klasik'te üçüncü oldu. Şimdi kadroyu görelim. Adeyemi Adefioye İngiltere, Instagram'da bilinen adıyla Dreamer Son. Geçen sene Birleşik Krallık Arnold Classic'te pro kartını aldı. Ertesi gün ilk pro şovuna çıktı ve yedinci oldu. İngiliz habercilerden edindiğim bilgiye göre podyum ağırlığını dört buçuk kilo arttırmış durumda. Henüz bir başarısı yok ama olmayan beli sebebiyle namı yürüdü bile. Evet, şekil olarak muhteşem ama tahminim diğer sporcuların yanına çıktığında henüz kas kütlesi olarak yeterli olmadığının görüneceği yönünde. Videoya kısa bir ara. Dahafitol nokta com'dan yapacağınız pirinç kreması, yer fıstığı ezmesi ve diğer gıda alışverişlerinde hiromega nokta com nokta tr'den yapacağınız Muscle Meal öğün tozu, kreatin ve diğer supplement alışverişlerinde Okten on kodunu kullanarak yüzde on indirim elde edebilirsiniz. Bu gece saat yirmi dörde kadar amino asit grubunda yüzde kırk indirim mevcut. Ekstra yüzde on indirim için kod geçerli. Videoya devam. Piotr Borecki Polonya. Eski bir iki yüz on iki pound bodybuilding yarışmacısı. iki bin yirmi birde Porto Rico Pro'yu kazanmış. mister Olympia'da ilk on beşe girememiş. Daha birkaç hafta önce İngiltere'deki One Bro Pro'nun men's physique kategorisinde yarıştı ama hakemlerden aşırı büyük olduğu yönünde geri dönüş aldı. Henüz tam anlamıyla ait olduğu yeri bulamamış gibi. Petar Duper İtalya iki bin on sekizde Galaxy Pro isimli bir yarışma kazanıp mister Olympia'ya gitmiş ama ilk on beş yapamamış. O zamandan beri aldığı en iyi derece beşincilik. En son Muratcan Karahasanlar'ın ikinci bitirdiği iki bin yirmi iki Tunus Pro'da yarışmış ve sekizinci olmuş. Ali Emre Türkiye. elli üç yaşındaki Ali hocamızın asıl hedefi on bir yıl aradan sonra tekrar düzenlenecek olan Ağustos ayındaki Masters Olympia. Zaten kendisi de bir paylaşım yaparak bunun on beş yirmi yaş küçük rakiplerle son dansı olacağını duyurdu. Yani İrlanda Pro Ali Emre'nin normal Pro Show'lardaki jübilesi olacak. Kendisi en son iki bin yirmi Battle of Texas Pro'da yarıştı, on dördüncü oldu. Andreas Fotiadis İsveç iki bin yirmi birde Polonya'da Pro kartını almış ama şimdiye kadar bir Pro Show'a çıktığı yönünde kayıt bulamadım.
Hubert Koczynski, Polonya. iki bin on yedide henüz I F B B ikiye ayrılmamışken Arnold Classic Europe Overall şampiyonu olarak pro kartını kazanmış. iki bin on sekiz iki bin yirmi bir arasında birçok pro show'a çıkmış, üç kez ikincilik elde etmiş. Jonathan Lofthouse, İngiltere. Lakabı Golden Boy yani altın çocuk. En iyi derecesi iki bin yirmi İngiliz Grand Prix'sinde beşincilik. En son iki bin yirmi birdeki Polonya Pro'da yarışmış ve on dört kişi içinden on üçüncü olmuş. Arnold'un dörtte üçlük sırt pozu konusunda oldukça başarılı. Gennady Liayev, Bulgaristan. Tek Pro Show'u sekizinci bitirdiği iki bin yirmi bir Romanya Pro. iki bin yirmi ikide üst üste üç yarışma planlamış ama bacağındaki sakatlık sebebiyle hepsini iptal etmiş. Richard Yula Nagy, Macaristan. iki bin yirmi ikide Pro kartını aldıktan sonra iki yarışmaya girmiş. Birinde beşinci, diğerinde altıncı olmuş. German Pastor, İspanya. iki bin yirmi birde dört Pro Show'a çıkmış. Portekiz'deki mister Big Evolution Pro'da ikinci olmuş. iki bin yirmi bir mister Olympia'ya katılmış ve ilk on beşe girememiş. Emanuel Ricotti, İtalya. Kadronun en tehlikeli isimlerinden biri. iki bin yirmi iki Porto Rico Pro şampiyonu. Geçen sene İtalya Sheru Classic'te Emin'le karşı karşıya geldiler. Emin dördüncü olurken bu arkadaş ikinciydi. Emanuel mister Olympia'da yarıştı ama ilk on beşe giremeyen kırk isimden biri oldu. Jimmy Tonkinson, İngiltere. iki bin yirmi birde I F B B Pro olmuş. Bu ilk Pro şovu olacak. Birleşik Krallık'tan bir sporcu olduğu için adı çok geçiyor. Geniş bir çerçevesi, dengeli bir gelişimi var ama bence sırtı bir hayli geride. Bu durum özellikle Emin'le yan yana durursa gözden kaçmayacak. Piotr Wojtowicz, Polonya. Bir tehlikeli isim daha. Bel inceliği konusunda ilk sıradaki Adeyemi ile yarışabilir. Müthiş bir V-taper, önden çift biceps pozunda devasa kanatlarını tamamlayan büyüklükte kollar ve muntazam karın kasları. Eğer kondisyon konusunda sıkıntı yaşamazsa ilk call-out'a çağrılmaması büyük şok olur. Son olarak Norbert Zakar Balog, Macaristan. iki bin yirmi ikide iki Pro Show'a katıldı. Kore'deki Monster Zim Pro'da beşinci oldu. Portekiz'deki mister Big Evolution Pro'da ilk on beşe giremedi. Açık ara önde olan kimsenin bulunmadığı, kazanırsa şaşırmayacağım birden çok ismin yer aldığı güzel bir kadroyla karşı karşıyayız. yüzde yüz komple olan hiçbir sporcu yok. Hepsinin kendine göre güçlü ve zayıf yanları mevcut. Ali Emre Hoca'nın İrlanda Pro'da iddialı olacağını düşünmemekle beraber Emin Çapa'nın ilk call-out'a çağrılacağına ve ortalara doğru alınacağına inancım tam. Bu çılgın kondisyonun kimsenin gözünden kaçacağını zannetmiyorum. Furkan Er'in Pittsburgh Pro'daki rakiplerini de yarın geceye yetiştirmeye çalışacağım. Bugünlük bu kadar. Tekrar görüşeceğiz.